Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bu akşam güzel bir program yapacağız. Değerli bir konuğumuz var. Tevfik Hoş, Jeoloji Yüksek Mühendisi, İstanbul Jeoloji Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi. Tevfik Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Birlikte yapacağız bu güzel yayını inşallah. Konumuz deprem dirençli bir İstanbul mümkün mü? Aynı şekilde Türkiye'yi de konuşacağız. Haftanın sözü şöyle diyor. Deprem sarsar, sallar, doğal afettir. Bilinçsizlik ve cehaletin sonu ise tam bir felakettir. Anonim bir söz ama ne diyeceksiniz? Buyurun.
Şimdi tabii bu anonim bir söz ama anonim sözdeki gerçekliğe de bakmak lazım.
Evet.
Buradaki temel gerçek şu. Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğu gerçeği. Bizim bu gerçek üzerinden hareket etmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani bizim yaklaşık Kuzey Anadolu fayı denen deprem üreten faylar 5 milyon yıl önce başladı. Bu 5-6 milyon yıl daha devam edecek. Yani hareketli bir jeolojik kuşaktayız. Hareketli bir coğrafyadayız. Alp Himalaya denen bir dağ kuşağı içerisindeyiz. Bu kuşak Avrupa'da Alp dağlarından başlıyor, Çin'e kadar uzanan bir kuşak. Dünyadaki depremlerin %20'si bizim bulunduğumuz kuşak üzerinde oluyor. Bu kuşağın tam göbeğinde de Anadolu coğrafyası ta antik çağlardan günümüze kadar deprem trajedilerine sahne olmuş bir coğrafya.
Evet. Evet.
Dolayısıyla deprem bizim gerçeğimiz, bizim kaderimiz ve bununla yüzleşmemiz gerekiyor. Hem anonim olarak hem rasyonel düşünce olarak bunu devamlı gündemde tutup afet dirençli bir toplum olma yolunda yol almalıyız.
Evet, güzel bir giriş oldu. Çok teşekkür ederiz ama tabii depremle konuşacağız ama şöyle bir genel bir giriş yaparsak doğal afetlere bakış açınız nasıldır bir deprem bilimci olarak?
Rica ederim.
Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi doğal afetler insanoğlunun karşılaştığı ta antik çağlardan, ilkel çağlardan beri en büyük trajedilerinden birisi. Biz tabii eski dönemlerde insanların bundan baş etme kapasiteleri yoktu. Çok kısaca söylemek gerekirse antik çağlarda deprem olgusu bilinmezdi. İnsanlar bunu Poseidon'un üç dişli mızrağı veya Zeus'un laneti gibi algılardı. O dönemde de deprem olgusuna biraz bilimsel bir çaba vardı. Yani Miletli bilginler, Aristo, bunlar depremi bilimsel anlatmaya çalıştılar ama o dönemde de bunların Poseidon'un karşısında bir hükmü yoktu. Osmanlı dönemine geldi. Osmanlı döneminde daha kaderci bir anlayış var. Gelenekçi bir toplum, deprem olgusu bilinmiyor. Pek çok efsaneler üretiliyor. İşte dünyanın öküzün boynuzundan tutun da farklı dinsel anlamlar yükleniyordu. Hristiyanlık döneminde baktığınız zaman orada da bir tanrısal bir afet, Tanrı'nın cezalandırdığı bir doğa olayı olarak görülüyordu. Örneğin 557 İstanbul depreminde, deprem olduğu zaman o dönemin Konstantinopol'ünde İmparator Justinian eski elbiseler giyiyor, 40 gün yas tutuyor ve bu oruç tutuyor vesaire. Yani burada deprem olgusunu Tanrı'nın bir gazabı olduğu için bunu yatıştırma yönünde refleksleri oluyordu. Aynı şekilde Theodosius bizim Nikomedya dediğimiz İzmit'te deprem ve sonrasında bir tsunami olduğu zaman o da yalın ayak İznik'te gezerek tanrısal merhamet için insanlarla birlikte oldular. Şimdi bu antik çağlar, önceki çağlar, Osmanlı dönemi insanların depremler karşısında rasyonel olması beklenmezdi zaten. Buna imkanları yoktu. Ama biz de Cumhuriyet dönemi aydınlanmasıyla beraber pek çok alanda olumlu yol kat etmemize rağmen bizim doğal afetlerle baş etme kapasitesinde maalesef çağın çok gerisinde kaldık.
Neden?
Bizim bunun pek çok dinamikleri var. Birincisi biz de şu anda dünyada en önemli konu şu, bir afet, doğal afetle baş etme kapasitesi olan ülkelere baktığınızda, bir Amerika'ya baktığınızda, bir Tayvan'a, Meksika'ya, Şili'ye baktığınızda, evet Japonya'ya baktığınızda doğal afetlerden sonra oluşan insan kayıpları, maddi kayıplardan sonra bu büyük depremler özellikle bu toplumlar için bir milat olmuş.
Japonya.
Depremlerden gereken dersleri çıkarmış bu ülkeler ve afet dirençli bir toplum olma yönünde başarılı olmuşlar. Bakın bazı ülkelerde geçen Kamçatka'yı gördünüz, Tayvan'da görüyorsunuz, Meksika'da görüyorsunuz. Bazen 7 ile 8 arasında olan depremlerde bile 10 kişiyle, 15 kişiyle veya hemen hemen hiç can kaybı olmadan bunu atlatabiliyorlar. Şimdi bizim trajedimiz şu. Biz Cumhuriyet'te, özellikle Cumhuriyet döneminden hemen öncesinden başlayarak 1894 depreminden sonra biz aslında deprem araştırmalarına en erken dünyada başlayan ülkelerden biriyiz. Ama biz her deprem sonrasında bu bizim için bir milat olmadı. Çok ağır can kayıpları ve yıkımlar sonrasında bile her şey belli bir süre sonra unutuldu. Sokakta depremin karşılığı olmadı. Unutkan kısa dönemli bir hafızayla beraber yolumuza devam ettik. Şimdi toplam son 100 yıl içinde bizim can kaybımız 135 bin civarında. Yani artık biz Erzincan'ı yaşadık,
Maraş.
İzmit depremleri, Maraş'ı yaşadık. Artık bunların hiçbiri bizim için gerçekten milat olmadı. Var, bazı çabalar var. Özellikle mühendislik anlamında, projelendirme anlamında, zemini anlama anlamında, biraz yapı kodları anlamında biraz gelişmeler var. Ama biz hala afetle mücadele noktasında, deprem dirençli bir ülke olma noktasında gereken dersleri aldığımızı düşünmüyorum. Bunda halkımızdan da kaynaklanan bazı şeyler var. Bir duyarsızlık var. Efendime söyleyeyim, uzun süreli rasyonel bir düşünce sistematiğimiz yok.
Kadercik anlayışı.
Kaderci, evet, yani şöyle söyleyebiliriz, bir miktar kadercilik, bir miktar da boş vermişçilik var. Özellikle doğal afetler karşısında. Ve bunu sorumlu bir bakış açımız var. Yani bizim bunu mutlaka rasyonel bir zemine oturtmak gerekiyor.
Evet.
Örneğin deprem dirençli toplumlara baktığınızda 3 tane temel ayağı var depremle mücadelenin. Birincisi eğitim. Japonya bu işi afetle mücadelede eğitimi işin temeli yaptı. Beşikten mezara kadar devamlı bir afet eğitimi var. Bu önemli bir şey.
Evet.
Meksika ne yaptı? Meksika 1985 depreminden sonra 10 bin can kaybından sonra uzun süre enkaz altında kaldılar. Büyük kayıplar verdiler. Örneğin Meksika'da tekstil işçileri fabrikalarda enkaz altındayken işverenler önce makinalarını kurtarmaya kalktı. Yani onlarda da uzun süre bizde Maraş'ta, Hatay'da karşılaşılan sahneleri yaşadılar. Ama Meksika ne yaptı? Gerekli dersleri aldı. Halk örgütlendi. Hükümetler üzerinde baskıyı kurdular. Bugün afet dirençli bir toplum oldu. Meksika daha önce 1985'te 7'nin üzerindeki depremlerde 10 bin can kaybı verirken sonraki depremleri 5 kişiyle 10 kişiyle atlatabiliyor. Yani burada birincisi eğitimi işin temeli yapmak, ikincisi örgütlülük.
Evet.
Neden can kayıpları? Yani depremler karşısında bizim bir örgütlü olmamız gerekiyor. Bu konuda özellikle Bu konunun üzerine eğilmek gerekiyor. Bir de Şili örneği var. Şili örneği de daha çok halkın yararına politika üreten, halkın can ve mal güvenliğini önceleyen hükümetlerin kesintisiz olarak depremle mücadeleyi temel amaç almış olmaları. Yani birincisi halkın örgütlenmesi, afet karşısındaki bilinçliliği, ikincisi eğitim, üçüncüsü de özellikle halkın yararına politikalar üreten hükümetler olduğu zaman bu üçüyle beraber uygulanmış, başarılmış. Türkiye'nin de bu üç temel konu üzerinden ilerlemesi gerekiyor.
Yani üçlü bir sac ayağının sağlam basması lazım diye düşünüyoruz.
Ama maalesef evet, evet, sağlam basması lazım.
Değil mi? Siz de öyle. Burada söze şöyle girmek istiyorum. Tabii bunun bir siyasi boyutu var. Yerel yönetimler var, halk var. Hepsi bir arada. Yani milli bir mücadele gibi görmek. 2 hafta önce tabii şeyle de Ormancılar Genel Başkanı'yla da derneği başkanıyla da yaptık. Yangınlarda da aynı şeyleri yaşıyoruz. Bir örgütsüzlük var. Bir bilinçsizlik var.
Evet,
Yani her şey afetten sonra düşünüyoruz ne yapacağız diye. Çok geciktik gibi özellikle depremde de. Ne diyeceksiniz? Özellikle bir de fay hatlarını anlatırsanız seyircilerimize seviniriz.
evet öyle. Onları da anlatalım. Şimdi dediğiniz çok doğru. Bir kere deprem olayı bizim milli beka olayımız. Milli beka diye bir söylem var ya, en önemli milli beka aslında deprem olayı.
Evet.
Türkiye gibi ülkede biz bu sahneleri çok göreceğiz. Milyonlarca yıl daha faylar, depremler üretmeye devam edecek. Bizim bu deprem olayına partiler üstü yaklaşmamız gerekiyor. Yani burada merkezi hükümet, yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları, üniversiteler, mimar mühendis odaları, tüm paydaşların birlikte örgütlenmesi gerekiyor. Yani bizim halkımızı tek başına bıraktığınızda halkın ne örgütlülüğü var ne de afetlerle baş etme kapasitesi var. Yani bir sistem işi ileriye götürecek, taşıyacak, hedef gösterecek bir organizasyondan yoksunuz. Çok başlılık ve kaotik bir durum var. Bunu kentsel dönüşümde görüyorsunuz. Bunu depreme yönelik yapılan bilimsel araştırmalarda görüyorsunuz.
Evet. Maalesef.
Her yerde bu özellikle çok başlılığı görüyorsunuz. Aslında bu çok başlılık ve kaotik ortam yönetimlerin, yöneticilerin, yerel yöneticilerin yapması gereken işleri de geciktiriyor. Yani bir nevi bunları hedefin dışına itiyor. Çünkü içe dönük bir tartışma sürüyor. Örneğin fay hatlarıyla ilgili tartışıyoruz. Hocanın biri 7,5 dedi, birisi 7 dedi, birisi 6 dedi. Artık gündemimiz fay hatlarını tartışmak değil bizim. Bunu bilimsel forumlarda, sempozyumlarda tartışırız. Ama eğer bizim tarihsel günümüzde, gelecekte bir riskimiz varsa artık bizim icraata geçmemiz lazım.
Evet.
Ülkemizi, şehirlerimizi, sevdiklerimizi yaşatabilir hale getirmemiz lazım. Yani en önemli sorun halkımızda eksik olan güvenli yaşam kültürünü yok. Bunu oluşturmalıyız. Yani halkımız gündelik hayatının bir parçası güvenli yaşam üzerine kurması lazım. Biz bunu demiyoruz tabii devamlı depremle oturun kalkın ama hayatta yaptığımız gündelik aktivitelerin bir bölümü de deprem farkındalığı, zaman zaman tatbikatlar, zaman zaman okuma, deprem gerçeğiyle yüzleşme, tedbirler alma, güvenli yapı konusunda çaba gösterme. Yani bu anlamda güvenli yaşam kültürünün bir parçası yaparsak diğer ülkeler gibi biz de bu konuda yol alırız. Ama dediğiniz çok doğru. Biz geçen 25 yılda Marmara depreminden sonra epey bir zaman kaybettik. Dileğim doğa iyi davranır. Önümüzde bir 20-25 yıllık daha süre var olursa eğer çok iyi olur. Bu konuda en azından riskimizi birkaç kademe azaltabilir, minimize edebiliriz.
Şu var tabii bir de gerçek, çarpık kentleşme. Köyde, kırsalda insan kalmadı. Herkes şehre yığıldı. Tükendi artık yani kapasitesi çok. Hele İstanbul gibi mega şehirlerimiz. Ya sorunun en büyük boyutu da bu zannedersem. Tabii bir de siyasi istikrarsızlık, yerel yönetimlerle iktidarın kavgaları. Ya bunlar doğru şeyler değil. Türkiye'nin geçtiği sıkıntılı süreçte el birliğiyle çabalayıp bu hatalarımızı, eksiklerini tamamlamamız gerekirken bir kaos düzeni devam ediyor her şeyiyle. Bu konuda ne diyeceksiniz? Artı bu risk senaryoları neler bekleniyor? Seyircilerimize isterseniz biraz bunlardan bahsedelim.
Şimdi önce hemen hızlıca bir risk yapı stoğumuza değinelim. Az önce birinci sorunuza.
Evet.
Şimdi ülkemiz en önemli şöyle söyleyelim. Bizim asıl en temel sorunumuz depremlerle risk senaryolarından önce şöyle bir şey, çok kötü bir yapı stoğumuz var bizim. Bizim şu anki en büyük problem
İsterseniz şunu bir açıklar mısınız Tevfik Bey? Yapı stoğu nedir? Seyircilerimize bir daha bahsedin. Yani yanlış anlaşılıyor, tam bilinemiyor. Yapı stoğu dediğiniz nedir?
yapı stoğu dediğimiz ülkemizin belli dönemlerinde betonarme olarak ya da yığma yapı olarak veya gecekondu olarak ya da ahşap olarak yapı stoğu dediğimiz bu üretilen konutların tamamını temsil ediyor. Yani stok olarak örneğin 1950 ile 2000 arası bir yapı stoğumuz var, bir dönemimiz var. Dönem dönem biz bunların hepsine genel anlamda yapı stoğu diyoruz. Örneğin İstanbul'da 1 milyon 200 bin yapı stoğumuz var diyoruz. Yapı stoğu 1 milyon 200 bin civarı. Bu demektir ki her bağımsız bölüm yaklaşık 1 milyon 200 bin farklı yapı var demektir. Yapı stoğu da işte bu tek tek olan binaları, sanayi tesislerini yapı stoğu adı altında şey yapıyoruz.
Evet.
Yani bir stok olarak düşünün onu.
Ama farklı. Karadeniz'de mesela Safranbolu evleri var.
Farklı dönem.
Yani yapı stoğunun cinsleri de farklı bu arada. Asıl önemli olan da o değil mi efendim?
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Evet, bizim asıl sorunumuz 1950'lerden sonra Menderes DP döneminden sonra Türkiye'de yoğun kentleşme o dönemde başladı. 50'lerde, 60'larda kentleşme başladı o dönemde. Fakat 2000'lere kadar bizde kentleşmenin dinamikleri çok çarpık şekilde gelişti. Şu anda bizim riskli yapı stoğumuz 1950 ile 2000 yılı arasında yapılan yapılar. Bu yapıların büyük bölümü çarpık kentleşmeden ve kontrolsüz göçten elimizde olan yapılar. Tabii bu kontrolsüz göçte halkın ürettiği her dönemde güvensiz konutların yanı sıra yönetimlerin de göz yumduğu bir güvensiz bir yapı politikamız oluştu o dönemde. Hızlı kentleştik, çok kalitesiz malzemesiyle, projesiyle, denetimsizliğiyle elimizde son derece riskli bir yapı stoğumuz var. Dolayısıyla bizim Evet, evet, evet.
Müteahhitler şehri oldu. Bütün büyük şehirler, mega şehirler.
Evet, bugün Türkiye'deki müteahhit sayısına baktığınızda Avrupa'daki toplam müteahhitlerin sayısından kat be kat fazladır.
Evet.
Yani burada müteahhitliği herkesin yapabileceği bir alan değil. Burada bilgi, know-how, güvenli konut üretme, şartnamelere göre çalışma, evet, etik değerler.
Meslek ahlakı.
Yani müteahhitlik sadece yapıyı yapıp bırakma değil, sonuçta insanların barınacağı güvenli alanlar inşa etmeniz gerekiyor. Tabii bunun da kendine göre mesleki açıdan deneyim önemli, etik önemli, toplumsal sorumluluk önemli. İşin sadece kısa dönemli karımı maksimize edeyim, yapıyı yapayım, benden sonra ne olur mantığıyla gitmemek lazım.
Maraş depreminden önce 1 milyon kişi imar affıyla ev sahibi yaptık diye övünülürse sonrası böyle olur.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet, evet. Evet, Maraş'la ilgili, Hatay'la ilgili aslında bu deprem gerçeği çok biliniyordu. Hatay'la ilgili bizim mimar mühendis odaları yanılmıyorsam 2017-18 yılında fay hattı üzerindeki şehirler diye bir şey yayınladı, raporlar yayınladı. Bu yetkili yerlere gönderildi. Burada Hatay'ın altından fay hatlarının geçtiği önemli bir deprem beklendiği devamlı vurgulandı. Çünkü o bölgede son 400-500 yıldır ciddi bir deprem yoktu. Ama Hatay'ı biz biliyoruz, yani ta antik dönemlerden beri Antioch dediğimiz Hatay şehri 6 kere yıkılmış, 6 kere de aynı yerinde yapılmış bir şehir. Yani deprem gerçeği bilinmekle beraber biz bu gerçeği temel alarak güvenli konut üretemedik.
Evet.
Şimdi bizim de dolayısıyla bu yapı stoğumuz zayıf olduğu için 6-6,5 büyüklüğündeki depremlerde hasar oluyor. Yani normalde 6-6,5'luk depremlerde hasar olmaması gerekiyor. Ama İstanbul'da zarar veren deprem eşik değeri 6,5 civarında. Normalde günümüzde jeoloji mühendisliği, inşaat mühendisliği teknikleriyle konut tipi bir yapıyı inşa etmek dünyanın en kolay şeyi.
Evet.
Ama demek ki bizde bir organizasyon anlamında, etik değerler anlamında, kentleşme anlamında farklı dinamikler ve uygun olmayan şeyler var.
Artı rant efendim, rant artı deprem fonu dendi, o başka yerlerde harcandı.
Yani bizim biraz daha rant, evet.
Bunları da biliyoruz. Bu arada ben tabii infodemi sözünü aldım haftanın sözcüğü olarak. Pandemi, deprem, terör saldırı gibi kriz zamanlarında yanlış bilgilerin yayılması, güvenilir bilgilere ulaşamama durumu. Bir de bu var ülkemizde maalesef, değil mi efendim?
Evet, yani deprem sırasında gördük, yaşadık. Deprem sırasında özellikle günlerce enkaz altındaki insanlara ulaşamadık. İletişim kesildi. Lojistik yardımlar bir sürü değil mi? Yerine ulaşamadı. Kaotik bir durum oldu. Can kaybımız katlanarak arttı. Enkaz kaldırmada bir önemli sorunlar yaşadık. Buna ne dedik biz? 11 şehirde oldu. Asrın felaketi dedik. Şimdi asrın felaketi deyince biraz algıda farklı yöne kayıyor. Yani asrın felaketi olunca yapacak bir şey yok demektir bu aynı zamanda. Yani üstesinden gelemeyebileceğimiz büyük ölçekli bir doğal afet dediğiniz zaman ha diyorsun, yapılanlar yeterli. Ama biz biliyoruz ki bu depremlerde özellikle arama kurtarmada, risk azaltmada biz ülke olarak üzerimize düşeni yapmadık. Yani burada bir depremle mücadele ederken iletişim yapamadık ya da yapamadık diyelim daha doğrusu.
Yapmadık, yapamadık.
Şimdi biz baktığımızda depremden hemen sonra iletişim hatları kesiliyor, irtibat kesiliyor, iletişim kopuyor. Az önce saydığımız lojistik, ulaşım vesaire. Ama bizim temel sorunumuz şu. Depreme karşı mücadelede önemli olan arama kurtarma risk değil, enkaz kaldırma değil, risk azaltma. Yani bizim odağımızda şimdi bir baktığınızda ne görüyorsunuz?
Tabii.
İşte muhteşem yerler, arama kurtarma ekipleri, kurt köpekleri falan. Öyle bir algı oluşuyor ki yarın öbür gün bir enkaz olduğunda bu insanlar sizi tak diye çıkaracak. Böyle bir şey yok. 20 bin bina hasar gördüğünü düşünün siz, 20 bina. Her binaya bir tane arama kurtarma koysanız 20 bin kişi. Değil mi? 10 kişi koysanız 200 bin kişi. 200 bin kişi arama kurtarma ekibi nereden bulacaksınız enkazdan sonra? Bir deprem olduktan sonra altın saatler dediğimiz bir 72 saat var.
Evet.
24 ve 72 saatler. Yani Hatay'da 50 bin, yüzler, 100 bine yakın bina hasar gördü. Yani arama kurtarmayla enkaz altından çıkarma önceliğimiz olmayacak. Tabii ki arama kurtarma bu işin şeyi. Onun için biz bütünleşik afet yönetimi diyoruz.
Peki müsaadenizle, evet, onu zaten program sonuna geldik.
Öncelikle riski azaltacağız.
Son bölümde ben sizden kısaca şunu öğrenmek isteyeceğim. Daha doğrusu seyircilerimiz için. Deprem dirençli bir İstanbul veya diğer şehirlerimiz için kentsel dönüşüm nasıl olmalı? Buyurun.
Yani kentsel dönüşüm dediğimizde aklımıza bizim genelde şey geliyor, bina dönüşümü ya da apartman yapılması, ev yapılması. Kentsel dönüşüm şöyle, kentlerin hepsi tıpkı insanlar gibi doğar, büyür, gelişir, bir süre sonra fonksiyonunu yitirir.
Evet.
Dolayısıyla kentlere müdahale edilmesi gerekiyor. Bu bilinçli bir müdahaledir. Kente siz müdahale yaptığınızda onun sosyal boyutuna, kültür boyutuna, ekonomisine her türlü şekilde müdahale ediyorsunuz. Bu müdahale farklı olduğu zaman amacına ulaşmıyor. Kentsel dönüşümde asıl önemli nokta bütüncül yaklaşma. Yani her kente, kentin dokusuna uygun, sürdürülebilirlik açısından da olan tek tek bina anlamında dönüşüm değil, ada bazında geniş alanlarda dönüşüm şeklinde. Mesela kentsel dönüşümde İstanbul gibi bir şehre baktığınızda İstanbul tarihi kimliği olan bir şehir. Siz her tarafta yıkıp yapamazsınız. Örneğin tarihi yarımadada 11 bin tescilli yapı var. Aynı zamanda Dünya Kültür Mirası listesinde değil mi? Buraya uygun çözümler olması lazım.
Evet.
Tarihi yarımadada yapılacak olan güçlendirmedir, rehabilitasyondur, işte rekonstrüksiyon, inşaat işleri değil, daha çok restorasyon amaçlı çözümler olması lazım. Ama başka bir yere baktığınızda konut stoğunun yoğun olduğu Bağcılar, diğer yerlerde yoğunluk azaltmak lazım. Bazı yerlerde, yani her bölgenin, en azından her ilçenin dokusuna, sosyal hayatına, kültürel hayatına uygun çözümlerle gitmek lazım. Tabii kentsel dönüşümü de en önemlisi rant odaklı olmaktan çıkarmak lazım. Yani bugün 6306 sayılı yasa var.
Evet, çok önemli.
Risk altındaki alanların dönüşümü hakkında. Burada tamamen vatandaşla, müteahhitle karşı karşıya. Yani bu sistem, örneğin bu yarısı bizden kampanyası var. Bugün ben baktım 20 bin civarında başvuru olmuş İstanbul'da. İstanbul'da dönüşmesi gereken konut ne kadar? 600 bin ile 800 gibi rakamlar var. Şimdi 20 bin başvuru var.
Niye bu kadar az? Neden?
Çünkü vatandaş korkuyor. Eğer diyelim ki yapısı incelendiğinde riskli çıktığı zaman ne yapıyor? Afet riskli ilan ediliyor o yapı, 2 ay içinde yıkılması gerekiyor.
Evet.
Şimdi günümüz şartlarında imkanı olmayan insanlara yarısı bizden kampanyası değil, %75'ini de yapsanız zor. Yani günümüzde gelirler ortada.
İsterseniz müsaadenizle söze şunun için girmek istiyorum. Sonuna geldik. Bir de karottan bahseder misiniz seyircilere?
Evet.
Ne demek karot ölçümü nasıl yapılıyor?
Karot ölçümü şöyle, bir binadaki beton mukavemetini anlamak için oradan makinayla siz bir numune alıyorsunuz, beton numunesi. Onu alıp kırıyorsunuz, bakıyorsunuz projedeki değerlere uygun mu değil mi? Mesela diyelim 20 megapascal civarında bir değer var o binada projede ama oradan numuneyi alıp laboratuvarda kırdığınız zaman o 5 çıkıyor, 6 çıkıyor. O zaman ne oluyor? Demek ki bu bina bir projesine uygun beton mukavemeti değerlerini sağlamıyor. Karot numune ondan alınıyor. Karot numune Düzgün alınmalı. Yani bu konuda uzman firmalarca alınmalı. Bir de halk arasında böyle, evet, alınmalı.
Farklı yerlerden, farklı katlardan, temelden, tepeden. Evet.
Ama halkta da şöyle bir yanlışlık şey var, algı var, yanlış algı. Karot numune alındığında binamı zayıflatıyor, statiğini zayıflatıyor, binam çökme riskiyle karşı karşıya kalıyor. Böyle bir şey yok. Uygun alanlardan yeterli miktarda alındığında binanın statiğine bunun bir zararı yok.
Evet. Tevfik Bey, programın sonuna geldik. Ben son sözlerinizi alacağım ama haftanın sözcüğünü de atlamak istemiyorum ben. Deprem. Konumuz deprem. Deprem sözcüğü çok enteresan. Aslında öz Türkçe bir kelime. Karşılığı aslında eskiden zelzele Arapça. Yeni Türkçe'de, öz Türkçe'de İngilizce ve Fransızcadan depression'dan alınmış, oluşturulmuş güzel bir kelime. Bunu da vurgulamak istedim. Efendim ben sizin son temenniniz ve dileklerinizi alayım. Ben kültür panomuzla kapatacağım. Sonra tekrar bir program yapmak isteriz sizinle. Buyurun.
Şimdi tabii Türkiye'nin özellikle jeolojik yapısına, fay hatlarına falan girme imkanımız olmadı tabii süre kısıtlaması olduğu için.
Tabii olmadı süremiz için. Onları ayrı bir programda yapalım lütfen.
Aslında bu konu çok daha geniş zamanda tartışılacak bir konu. Çünkü deprem konusu interdisipliner bir konu. Kentsel dönüşümle, afet riskiyle, jeolojik haritayla, jeolojik faylarla farklı bir olay.
Evet.
Kısaca ben şunu söyleyeyim. Türkiye bir deprem ülkesi. Kuzey Anadolu ve Doğu Anadolu fayları boyunca her yıl batıya doğru bir hareket var. Milyonlarca yıl daha depremlerle yüzleşeceğiz. Biz Anadolu coğrafyasında güvenli yaşamak istiyorsak bu depremlerle mutlaka yüzleşmemiz gerekiyor. Şu anda tasarım, aşama, projelendirme, şartnameler, yönetmelikler anlamında epey yol kat edildi. Ama uygulamada istenilen noktada değiliz. Artık yeni bir şeyler yapmak lazım. Yeni bir döneme geçmek lazım. Partiler üstü düşünmek lazım. Burada yerel yönetimlerle de dayanışma içinde bunu götürmek lazım. Yani bu iş sadece yerel yönetimlerin sırtına boynuna bırakılacak bir iş de değil.
Evet.
Merkezi hükümetin kaynak desteği.
Afetler, tüm afetler milli bir mücadele gerekir. Milli bir değerlere sahip çıkmamız el birliğiyle, yürek yüreğe diye.
Aynen, aynen. Evet, evet, el birliğiyle ülkemizin bekası için mutlaka artık uygulamaya geçmemiz gerekiyor.
Evet. Bilimden uzaklaşmadan, kaderci anlayışı bir tarafa bırakarak, değil mi efendim?
Evet, rasyonel bilim.
Peki, çok çok teşekkürler.
Evet, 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 evet.
Değerli konuklar, değerli konuğumuza teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim imkanı verdiğiniz için.
Kültür panomuzda kapatıyoruz. Tabii deprem olunca iki tane kitap önereceğim. Doğal Afetler, Pandemi ve Deprem başlıklı bu kitap. Pandemi ve depremin niçin doğal afet olduğunu, geniş bir perspektiften incelenmesi gerektiğini anlatıyor. Editör Doktor Fatih Sümbül, Gazi Kitabevi tarafından çıkarılmış. Diğer ise Ülkü Tansel'in ODTÜ Yayıncılığın Mühendislikte Meslek Ahlakı. Gezi olarak da Yerebatan Sarnıcı gezisini öneriyoruz. Platinum List organizasyonunda rehberler eşliğinde gezilebiliyor. 13 Eylül saat 10. Yeni bir programda görüşmek dileklerimizle.